Evet, merhaba arkadaşlar. Geçen hafta zaman konusunda konuştuk. Zamanın ne kadar kıymetli olduğunu, değerli olduğundan bahsettik. Bugün de arkadaşlar size zamanımızı nasıl daha iyi değerlendirebiliriz, nasıl daha verimli çalışabiliriz bu konuda kısaca mesaj vermek istiyorum. Bu aralar size arada bir böyle rahatsız etmek istiyorum. Kısa kısa mesajlar vermek istiyorum. Arkadaşlar biz verimli çalışma konusuna biraz değineyim diyorum. Biliyoruz ki çok ders çalışan değil, verimli çalışan öğrenciler başarılı olur. Bunu biz yıllardır deneyimlerimizde biliyoruz. Onun için her zaman şunu söyleriz. Çok ders çalışan değil, verimli çalışan öğrenciler başarılı olur. Verimli çalışmak için arkadaşlar ne yapmak gerekir? Daha iyi olabilmek için, daha öne çıkabilmek için ne yapabiliriz? Tabii bunun için de her şeyin başında arkadaşlar bir günlük plan. Zamanımızı, hedefimizi belirlediğimiz günlük bir planımızın olması önemlidir. Bu günlük plan arkadaşlar gerçekçi olması gerekiyor. Ve önceliklerimizi iyi belirlediğimiz gerçekçi, uygulanabilir bir program olması. En iyi program arkadaşlar gerçekçi, uygulanabilir. Yani öğrencinin yaptığı programdır. Biz istediğimiz kadar en güzel programı yapalım ama öğrenci bunu uygulamıyorsa bu iyi bir program değildir. O anlamda arkadaşlar biz önceliklerimizi iyi belirleyeceğiz ve günümüzü ona göre planlayacağız. Tabii ki önceliklerimizi ve günümüzü planlarken sadece ders çalışma olarak değil, uyku düzenimizi de ayarlamamız gerekiyor. Yani diğer normal günlerde nasıl uyuyorsak, bir uyku saatimiz varsa, kalkış saatimiz varsa bunu planlayalım arkadaşlar. Şu an belki uyku düzenimiz bozulmuştur, saatlerimiz alt üst olmuştur, dengemiz bozulmuştur ama bunu bir düzene öncelikle sokmamız gerekiyor. İkincisi beslenmemiz aynı şekilde değişmiştir. Beslenmemizi bir düzene sokmamız gerekiyor arkadaşlar. Egzersiz yapamıyoruz, spor yapamıyoruz, dışarı çıkamıyoruz arkadaşlar. Ondan dolayı ruhumuz çok daralmıştır. Ruhumuzu dinlendirecek etkinlikler yapmamız gerekiyor. Yani evin ortamına göre egzersiz yapacağız. Evin odasında gerekirse şarkılar söylediğimiz, türkü söylediğimiz, gerekirse ders olmak, dans ettiğimiz zamanımızın da olduğu bir program olsun. Yani ders çalışmak kadar da diğer etkinlikler ve zihnimizi dinlendirmek de arkadaşlar bu süreçte çok çok önemli. Onun için biz ne yapıyoruz? Hem ders programı yapıyoruz hem de uyku düzenimizi, beslenmemizi, egzersizlere de dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar.
Bunun dışında arkadaşlar bizi çalışmada uzaklaştıran, verimli çalışmada uzaklaştıran tuzaklar var. Bu tuzakların en başında arkadaşlar cep telefonu geliyor. Cep telefonu artık dediğimiz şey bilgisayar arkadaşlar, akıllı telefonlar. Bununla biz her şeye girebiliyoruz. Bütün zamanımızı burada öldürebiliyoruz. Sosyal medyayı çok uzun süre kullanabiliyoruz. Bunun arkadaşlar ders çalışırken kesinlikle kapatmamız gerekiyor ya da sessize almamız gerekiyor ya da odamıza dışarı almamız gerekiyor. Kesinlikle cep telefonunda uzak duralım arkadaşlar. Ve sosyal medyada geçen zamanımızı da bir otokontrolle sınırlandıralım arkadaşlar. Bunun dışında uzun süre televizyon izlemek. Bu uzun süre televizyon konusunda da yine kendimizi sınırlandırmamız gerekiyor. Bunun dışında arkadaşlar arkadaşlarımızla tabii ki bir sosyal temasımız olacak ama onun da yine çalışma saatlerimiz çok temasta olduğunuz arkadaşlar çalışma saatlerinizi bilsinler, o anlamda birbirimizi çalışma saatlerinde mümkünse rahatsız etmeyelim. Ama birbirimize görüştüğümüz, diyalog kurduğumuz saatlerimiz de olsun. Bunu da arkadaşlarımızla paylaşalım arkadaşlar. Ben bu anlamda bununla ilgili, bir verim çalışmayla ilgili bir kısa hikayede bahsedip bitirmek istiyorum. Arkadaşlar iki tane yakın arkadaş var. Bunlar sürekli ormana gidiyorlar odun kesmeye. Bu odun keserken birisi sürekli koşturmaca halinde, sürekli odun kesiyor, hiç dinlenmeden, aralık vermeden odun kesiyor. Diğeri de belli aralıklarla dinleniyor, yemeğini yiyor. Uygun zamanda da evine gidiyor. Belli bir süre bu böyle devam ediyor. Bir hafta sonra toplanıyorlar, ağaçları topluyorlar. Bir bakıyorlar, o az çalışan, daha erken eve giden, dinlenenin yaptığı odun diğerinin neredeyse iki katı kadar çıkıyor. Bu durumda öbür sürekli koşturan, sürekli çalışan oduncu bu konuda çok rahatsız oluyor, öfkeleniyor, sinirleniyor, kızıyor. Ne, nasıl olur diyor böyle bir şey ya. Ben o kadar çok çalıştırdım, sen neredeyse iki katı çalıştın ama senin odun benim iki katım. Bu kabul edilemez diyor. Bundan çok rahatsız oluyorum. İkinci oduncu şöyle diyor ya, dinlenen diyor ki arkadaşım diyor, kardeşim diyor. Tamam doğru, sen benden çok çalıştın, sürekli koşturdun ama ben bir tarafta ara verirken dinlendim, bir tarafta da baltamı keskinleştirdim diyor. Baltası keskin olan daha çok odun keser diyor. Burada da anlayacağımız arkadaşlar dinlenmenin ne kadar önemli olduğunu, zihnimizi ne kadar keskinleştirdiğimiz, dinlendirdiğimiz çok önemlidir. Yani balta nasıl keskinse zihnimizi de keskinleştirmemiz, dinlendirmemiz verimli çalışmada çok önemli olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Onun için ne kadar aralıklarla dinlenmeye de, yani ders çalışma kadar dinlenmenin de önemli olduğunu görmüş oluyoruz burada. Biz bu çerçevede daha bilinçli, daha planlı çalışırsak mutlaka daha başarılı oluruz diye düşünüyorum arkadaşlar. Onun için günümüzü Her yönüyle iyi planlayalım. Başarılar diliyorum size. Sevgiler diliyorum arkadaşlar. Bir sonraki videolarda buluşmak üzere diyeyim. Ara ara sizi bu şekilde rahatsız etmek istiyorum. İyi günler diliyorum arkadaşlar. Sağlıkla kalın.